Merhaba arkadaşlar. Kışın e, artık havalar soğuduğundan dolayı e, dışarıdan soğuk havanın içeri girmesini biraz daha azaltmak için pencerelerimizi yazlık moddan kışlık moda geçireceğiz. E, çoğu P V C pencerelerde, bu ahşap pencere değil, P V C pencere. Bu tarz menteşe olan pencerelerde ayarlar yapabiliyorsunuz. Şimdi P V C'lerin üstünde bir, iki, üç tane ayar yeri var. Şu görmüş olduğunuz yerler. Bunlar e, allen dediğimiz anahtarla yapılabiliyor. İsterseniz içine düz ağız, e, bir tane normal tornavidayla da ayar yapabiliyoruz. Ben şarjlı matkap kullanacağım. Ben de ucu var. Bu şekilde. Şu görmüş olduğunuz anahtar deliklerinin orada bakın bir çentik var. Görüyor musunuz bir tane? Bu çentik bu tarafta olduğu zaman yazlık modda. Tam ortaya getirirseniz eğer standart modda ve tamamen bu tarafa gelirse biraz daha zorlu kış modu oluyor. O zaman tamamen hava girişini engellemiş oluyoruz. Şimdi bu şekilde ben alyenimi takıyorum. Çeviriyorum. Biraz fazla çevirdik. Evet. Bu şekilde ayarlarını yapıyoruz. Üçünü birlikte. Evet. Bu kadar. Ee, kanalımı, e, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, beğenirseniz aynı zamanda teşekkür ederim. Yorumlarınızı eksik etmeyin.